Hepinize selamlar arkadaşlar. Yanımda Honda Jazz Crosstar var. Bu otomobil çokça merak ediliyor. Özellikle de aileler tarafından çokça merak ediliyordu arkadaşlar. Çünkü sundukları yakıt tüketimi, konforu ve kullanışlılığıyla aslında tam da küçük ailelere hitap eden bir otomobil arkadaşlar. İsterseniz videoya başlayalım. Şimdi genel olarak arabayı değerlendirmek istiyorum size. Bir de bunun Elegance paketi var arkadaşlar. Elegance paketinden farklılıkları neler, artısı neler, eksisi neler onu anlatmak istiyorum size arkadaşlar. Şimdi genel olarak baktığımız zaman bu otomobil aslında çok da böyle hatchback gibi durmuyor. Yani biraz daha aslında B hatchback ama yani daha çok MPV, daha çok böyle hani ufaltılmış, hani eskiden MPV'ler olurdu ya, onlara benzettim ben bu otomobili. Zaten dediğim gibi böyle biraz hırçın, biraz daha böyle genç işi bir B hatchback'ten ziyade daha çok aile kullanımına hitap eden bir otomobil. Şimdi ön tarafına baktığımız zaman arkadaşlar böyle biraz kurbağamsı, hani çok da ya sev ya nefret et otomobillerinden bir tanesi arkadaşlar bunun tipi. Tatlı bir suratı var aslında, masumane duruyor böyle. LED farlarımız geliyor arkadaşlar ön tarafta. Bu LED farların aydınlatmaları kısaları iyi ama uzunları için aynı şeyi söyleyemem arkadaşlar. Uzunları bayağı bir yetersiz kalıyor. Özellikle selektör atıyorken falan çok fazla hissetmiyorsunuz uzunları. Ama onun dışında normal kısa aydınlatmaları gayet yeterli arkadaşlar. Alt tarafta bir sis farımız var. Ve yine burada mat krom, daha doğrusu koyu gri bir tampon eklentimiz var arkadaşlar. Otomobilin biraz daha bu Crosstar olmasındaki etkenlerden birisi. Şimdi neden bu otomobile Crosstar diyorlar arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman normal Elegance Jazz'a göre arkadaşlar 3 santim daha yüksek ve birkaç santim daha geniş bir otomobil aslında bu. Aks mesafesi olarak da yatay olarak da arkadaşlar normal Elegance pakete göre biraz daha geniş bir otomobil ve ayrıca işte buradaki plastik dodiklerimiz ekleniyor. Yan taraftaki marşpiyellerimiz ekleniyor. 15 yerine 16 inç jantlarla beraber geliyor. Tavan rayları ekleniyor. Siyah ayna kapakları ekleniyor. Siyah kapı kolları ekleniyor. Yani bunun gibi detaylarla aslında biraz daha crossover havası verilmeye çalışılmış bir otomobil. Bence daha da güzel olmuş bu şekilde. Bu otomobilin normal versiyonu biraz daha boş paket gibi duruyor ama bu tam böyle hafif yerden yükseltilmiş. Aile MPV'si de diyebilirsiniz. Ya B crossover'a da biraz kayıyor. B hatchback de diyebilirsiniz. Yani arkadaşlar biraz da ortaya karışık bir model aslında bu. Öncelikle size arka tarafını göstermek istiyorum. Otomobilin arkası bence önüne göre daha yakışıklı arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman stopları olsun. Bu arada sinyaller ve geri vites lambası halojen ama kırmızı stop lambaları LED olarak geliyor. Ben yine bunların LED olmasını isterdim arkadaşlar. Honda Civic testinde de aynı şeyi söylemiştim. HR-V de LED geliyor. Herhalde bundan sonrakinde de hepsi LED gelir arkadaşlar. Şöyle bagaj hacmini göstermek istiyorum size bunun. Şimdi bu şekilde 302 litre bir bagaj hacmi var bu otomobilin. Buraya gördüğünüz gibi çantaları vesaire koydum. Burada da bir bagaj havuzu konulmuş plastik bir şekilde. Ben bu koltukları şöyle yatırdığım zaman arkadaşlar şöyle tık. Burası 1200 litreye kadar çıkıyor ve dümdüz bir, hatta şunu kaldırayım şöyle göstereyim bakın. Burası dümdüz bir eşik oluyor arkadaşlar. Bu da neye yarıyor? Burada kamp, gerçi kamp yapabilir misiniz bilmiyorum. Hani boyunuz, ben sığmam açıkçası öyle söyleyeyim. Hani 1.80 falansanız ama hani 1.60, 1.70 kişiler buraya bir yatak atıp kamp olarak da kullanabilir ya da bir düz eşya yükleyebilirsiniz. Ailenizin farklı bir ihtiyacı vardır. Onu getirip koyabilirsiniz, yatırabilirsiniz ama bunun asıl olayı orada değil. Asıl olayı şurada arkadaşlar. Şimdi bu koltukları geri kaldırdığımız zaman, bu arada kemerler arkada kalmıyor. O güzel bir detay.
Şimdi Honda'nın sihirli koltuk adını verdiği bir şey var. Bu sihirli koltuk ne? Şimdi burada alttan kaldırıyoruz arkadaşlar bunu. Şöyle tutup hop şöyle yaptığımız zaman kilitleniyor. Hatta şunu da yapayım. Hop şöyle kaldırdık. Şöyle tuttuk. Burası gördüğünüz gibi arkadaşlar müthiş bir yükleme işi oldu. Zaten şaft tüneli de 3-4 parmak kalınlığında arkadaşlar. Hatta buraya doğru biraz daha inceliyor. Şimdi burası ne işe yarayabilir? Buraya bir bisiklet koyabilirsiniz böyle yatay. Scooter koyabilirsiniz. Saksılarınızı koyabilirsiniz. Ya da ne bileyim bir televizyon ünitesini getirip şöyle alt tarafını koyabilirsiniz yatay biçimde. Gerçekten çok kullanışlı bir şey arkadaşlar. Böyle bir koltuk katlama ve bagaj, daha doğrusu saklama kargo alanı sunuyor olması. Çünkü bu otomobiller arkadaşlar bildiğiniz gibi ufak otomobiller. Yani bir B sınıfı otomobili arkadaşlar, bir ailenin 3 kişilik bir ailesiniz diyelim. Yani rahat rahat kullanabilmeniz için arkadaşlar her alanını, her köşesini iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü hacimleri sınırlı otomobiller bunlar. Honda da iyi bir iş çıkarmış arkadaşlar bunda. Şimdi arka yaşam alanını da göstereyim size. Bakın böyle bir diz mesafesi var. Böyle de bir baş mesafesi var. Yine şunu söyleyeyim, rahat bir şekilde arkadaşlar burada 4 kişi yolculuk yapabilirsiniz. Hani ön tarafta kendinizi kasmadan, işte koltuğu öne çekmeden vesaire, arka tarafta bayağı bir geniş alan sunuyor. Yani aslında bu neredeyse C hatchback boyutlarına kayan bir otomobil aslında. Dediğim gibi o yüzden de bu otomobilde Honda sınırları zorlamış arkadaşlar. Yani her şeyi, her detayı maksimum verimlilikle tasarlamış bir otomobil bu. Bu yüzden de bazı şeylerden feragat edilmiş. Mesela tipinden feragat edilmiş ama tipi 1 ise bu otomobilin kullanışlılığı 10 arkadaşlar. Yani o kadar söyleyeyim size. Tam bir aile otomobili. Burada da iki tane Type-C girişi var. Havalandırması yok ama bunu yadırgamadım. B sınıfı bir otomobil. Bir de ön tarafını göstereyim arkadaşlar size otomobilin. Geldik buraya. Şimdi ekranda bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Ben geldim oturdum. Şimdi şurada bir ibare görüyorsunuz arkadaşlar. Burada ne yazıyor? 3.8 litre. 386 kilometrenin ortalaması arkadaşlar 3.8 litre. Ve bu şehir içi, otoban sürüşü hepsi karışık. Yani şöyle söyleyeyim, bu otomobilin fabrika verisinin altına düştüm ben. Bu otomobilin fabrika verisi şehir içerisinde 3.8 mi 3.9 gibi bir şey olması lazım. Hatta karma tüketimde 4 küsürler. Ben karma tüketimde arkadaşlar 3.8 litre yakaladım. Hatta full dur kalk trafikte 2.7 litrelere kadar düştüm. Onun da fotoğrafını çektim. Buraya koyarım arkadaşlar. Yani yakıt tüketimi konusunda müthiş. Yani müthiş verimli bir otomobil. 3.8 litre yakması ne demek? Yani şöyle söyleyeyim size. Neredeyse diyorum. Tam demiyorum yani neredeyse bir elektrikli otomobilin yakıt maliyetiyle, yani hızlı şarjda yaptığınız yakıt maliyetiyle kafa kafaya gelecek. Yani tam tutarı hesaplayamadım ama 3.8 litre yakması benzinli bir otomobilin müthiş bir şey arkadaşlar. Motor kısmında da zaten bundan bahsedeceğim. Bakın mesela burada yine güzel bir detay var. Torpidonun üst kısmında arkadaşlar bir saklama alanı yapmışlar. Burayı açıp istediğiniz eşyanızı koyup kapatabilirsiniz. Ve bir güzel detay daha arkadaşlar. Mesela diyelim bir içeceğiniz var. Soğuk kalmasını istiyorsunuz. Mesela şu an klima soğuk üflüyor.
Abi adam buraya koymuş yeri. Bunu buraya koyduğun zaman soğuk buraya da üflüyor. Hem direkt sana vurmamış oluyor hem de senin içeceğin soğuk kalmış oluyor. Yani her detayıyla otomobilin kullanışlılık akıyor ama bir eksi yönü var. Nedir eksi yönü? Kablosuz şarj yok arkadaşlar bu otomobilde. Gerçekten olmasını isterdim. Bir tane daha var. İkiymiş eksi yönü. Sunroof. Yani bu otomobil tam bir sunroof'u hak ediyor. Yani buna güzel panoramik bir sunroof olmuş olsaydı bu otomobil tamamen akvaryum olurdu. Zaten yaşam alanı çok geniş. Bakın torpidonun ön tarafını görüyorsunuz. Devasa. Şuralarda camlarımız var. Bu kelebek camlar arkadaşlar şehir içerisinde park ederken, park yerinden çıkarken, dar bir sokağa girerken yani o kadar kolaylık sağlıyor ki şöyle söyleyeyim, yani bu otomobildeki geri görüş kamerası ne kadar faydalıysa şu camlar da o kadar faydalı. Yani bu camların işlevini dar yerlerde sıkışanlar bilir. Özellikle de kadınlar çok rahat edecektir bunu arkadaşlar. Yani cinsiyetçilik yapmıyorum, yanlış anlamayın ama İstanbul gibi bir şehirde yaşıyorsanız çoğu dar sokaklara giriyorsunuz, dar yerlerde manevra yapmak zorunda kalıyorsunuz ama şu camlar sayesinde arkadaşlar otomobilin sağını solunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu da sizin dar alanda park etmenizi kolaylaştırıyor. Çıkmadan motoru da göstermek istiyorum size. Geldik motor kısmına. Bakın burada Honda amblemi ama Honda ambleminin etrafı görüyorsunuz. Mavi şeritlerle dönmüş. Bu da bu otomobilin hibrit olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Kaldırdım. Şimdi bu böyle geliyor geliyor. Şuraya takılıyor ve böyle komple açılmış oluyor arkadaşlar. 1.5 litrelik hibrit ünitemiz 235 Nm güce sahip ve 9.7 saniye gibi bir 0-100 değeri sunuyor arkadaşlar bize bu otomobil. CVT şanzıman kombinasyonuyla geliyor. Yani bu veriler bu otomobil için az önce bahsettiğim yakıt verileri aslında Honda'nın eHEV teknolojisiyle alakalı bir şey. Şimdi elektrik ve benzin motoru o kadar güzel bir şekilde kombine edilmiş ki arkadaşlar. Yani bu motor aslında şehir içerisinde sadece durkak trafikte de işe yaramıyor. Yani akarken uzun yolda arabayı böyle süzülme modu gibi kullanabildiğiniz bir durumda da giriyor. Yani içeride bunu sürüşte detaylıca bahsedeceğim. Motor gerçekten arkadaşlar çok verimli bir motor. Aslında sadece motora verimli demek olmaz. Komple bu hibrit teknolojisi arkadaşlar gerçekten çalışılmış ve kullanıcıya az önce gördüğümüz çok güzel değerleri sunabiliyor arkadaşlar. İsterseniz kaputu yavaş yavaş kapatalım. Direkt buradan sürüşe geçelim arkadaşlar. Ben hiç böyle kesmek istemiyorum bunu. Direkt hop bir sürüşe geçmek istiyorum. Şimdi artıları eksileri neler hep beraber sürüşünden bahsedelim arkadaşlar. Şöyle bir çalıştıralım otomobilimizi. D'ye alalım. D'ye almadan geri görüş kamerasını da göstermek istiyorum size. Bunun geri görüş kamerası arkadaşlar Civic'ten daha net. Yani Honda Civic'in geri görüş kamerası çok kötüydü. Makyajlı Civic vardı bundan önceki hafta. Yani hiç beğenmemiştim ama bu ona göre biraz daha net kalıyor arkadaşlar. Ama 360 kamerası yok otomobilin. Şimdi yavaş yavaş yola çıkıyorum. Şöyle sinyalimi verdim. Ben tam çekim yapacakken de birileri geldi. Arkaya oturdu arkadaşlar. O gördüğünüz beyaz Clio. Neyse. Şimdi bakın mesela elektrik modunu açtı. Şurada EV ibaresini görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz kademe sol taraftaki pilleri gösteriyor. Sağ taraftaki ise yakıt göstergesi arkadaşlar. Şimdi otomobilin çalışma mantığı aslında şu. Diyor ki ben bu elektrik motorunu abi sürekli devreye sokmak istiyorum. Yani olabildiğince kendini böyle çırpınıyor ya, ben diyor az yakmak istiyorum diyor.
Mesela ben bu otomobili şu sol taraftaki şarj dolduğu zaman şehir içerisinde 50'ye 60'a kadar rahat bir şekilde elektrikle kullanabiliyorum ama sadece şehir içerisinde de değil ya da 50-60 kilometre hızlarda değil arkadaşlar. Şimdi bu otomobil diyelim 110'la falan gidiyorsunuz ve ya da 120 ile 130'la otoban hızlarında gidiyorsunuz. Hafif yokuş aşağıya da düz, hani böyle çok güç gerektirmeyen akar bir yoldasınız arkadaşlar. Tık, benzin motoru kendini kapatıyor. Zaten elektrik motoru hem yolda giderken şarj oluyor, hem frene bastığınızda şarj oluyor, hem de arkadaşlar bakın ekranda bir B ibaresi var, görüyorsunuz. Burada viteste bir B kolu var. Bu ne? Brake anlamına geliyor. Yani bu rejenerasyon arkadaşlar. Şimdi D'ye aldığım zaman rejenerasyonu kapatıyor. B'ye aldığım zaman ise otomobil rejenerasyonu açıyor. Şimdi ben B'de gidiyorum genelde rejenerasyon olsun diye ama şimdi D'ye alayım mesela. Her türlü otomobil D'de de yokuş aşağı inerken kendini şarj ediyor. Frene bastığınızda da şarj ediyor. Düz yolda gidiyorken de şarj ediyor. Brake modunda da şarj ediyor. Yani hibrit teknolojisi arkadaşlar her şekilde kendini dolduruyor. 130'da gidiyorsunuz diyelim. Bir anda kapatıyor benzin motorunu. Bir bakıyorsunuz 130'da gidiyorken sadece elektrik motoruyla beraber akıtıyorsunuz arabayı, yakıt tüketimi sıfıra düşüyor. Ben bununla uzun yol sayılabilecek bir yol yaptım arkadaşlar. 4.3 litre ya da 4.4 litre 120-130'larda gezdim. Çok böyle yokuşlu inçik bir yol değildi. Yokuşlu da olmuş olsa 5, hadi 5.5 olsun. 6 olsun uzun yol tüketimi. Arkadaşlar şehir içerisinde bir otomobilin 3.8 litre yakması yani müthiş bir yakıt tasarrufu. Şu an yani bu değerlere yaklaşabilecek bir otomobil çok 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 azdır arkadaşlar. Hatta dediğim gibi ben bunu 2.7 litreye kadar da düşürdüm. Ama şimdi diyorsunuz ki çok övdüm bu otomobili. Bu otomobilin kötü yanı yok mu? Var arkadaşlar kötü yanı. Nedir mesela? Bir, ben bu direksiyonun iki kollu olmasını sevmedim. Bu arada direksiyonda direksiyon ısıtma da var. Bu da yine Crosstar pakete özel gelen eklentilerden bir tanesi. Bu direksiyonun tipi bir tık kötü. İki, şuradaki kadranı sevmedim arkadaşlar. Kadran böyle komple yayılmış, daha güzel, daha böyle ya da dijital olmayıp analog bir kadran olmuş olsa beğenirdim. Onun dışında otomobilin açık söyleyeyim hani tipi ve fiyatı hariç beğenmediğim çok nadir özellikleri var. Mesela Honda'ların sıkıntısı nedir? Yalıtımdır. Yol yalıtımı. Bu otomobilin arkadaşlar yalıtımı gayet iyi. Çamurluk içlerine böyle köpük gibi bir şey yerleştirmişler. Aslında düz plastik koymamışlar. Bu da mesela Honda Civic'te çok fazla yol sesi alıyordu. Size şunu söyleyeyim. Bu Honda Civic'ten yol sesi anlamında neredeyse kafa kafaya bir üst segment olmasına rağmen hatta daha bile iyi diyebilirim. Tokluk derseniz süspansiyon tokluğu vesaire mesela çukurlarda, engebelerde geçiyorken arkadaşlar çok tok hissettiriyor otomobil. Yani böyle boş teneke ya da böyle bam güm yapmıyor süspansiyonlar. Evet diyorsunuz bu otomobil konforlu, bu otomobilin süspansiyonu çalışıyor diyorsun. Yani gerçekten otomobil Honda'nın tam böyle küçük çekirdek aileler için sunduğu çok güzel bir otomobil olmuş. Her anlamıyla yani kullanışlılığıyla olsun, yakıt tüketimiyle olsun, yaşam alanı, saklama alanıyla olsun. Sadece dediğim gibi bu otomobil yani kullanıcı kitlesinin benim gibi insanlar olduğunu düşünmüyorum. Yani mesela ben bu otomobilin yerine üstüne böyle 3-5 daha koyup hani illa hibrit bir otomobil alacaksam ve Honda alacaksam HR-V almayı tercih ederim arkadaşlar. Hani HR-V biraz daha böyle genç işi, biraz daha benim gözümde tatlı duran bir otomobil. Ya bu da çok tatlı bir otomobil ama dediğim gibi yani çok fazla böyle gençlere hitap edecek bir otomobil değil. Bence bir tık daha hani çocuklu kadınlar olabilir mesela, diyelim evin ikinci arabasıdır bu, evde duruyordur. Bir çocukla dışarı çıkacaktır. İşte arka tarafı pusetini çok rahat bir şekilde yerleştirir. İşte Malzemelerini koyabilir, bebek bezini koyabilir, çocuk koltuğuna oturtabilir ve her alana istediği gibi girip çıkıp park edebilir arkadaşlar. Ya bu arada bunu sadece kadınlar değil erkekler de yapabilir. Yani dediğim gibi tam bir aile otomobili. Bu otomobil aldığınız zaman sizi sanayiye çok az götürür, az yakar. Bakım maliyetleri hakkında bir konuşmak istemiyorum. Yani bunlar değişiyor ama dediğim gibi hani sadece bu otomobili düzenli yağını suyunu koyarsanız kilometrelerce, yüz binlerce, 200 bin kilometre, 300 bin kilometre neredeyse arıza vermeden sizi sadece bakımdan bakıma servise uğratır arkadaşlar. Öyle bir otomobil bu. Bu arada şuradaki cam bana geldiğinde de kırıktı arkadaşlar. Testte bir talihsizlik olmuş. Onu da Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bakın mesela buralar biraz çukurlu yerler, sert yerler. Hani bozuk yollar. Acarkent'teyiz bu arada. Yani ona rağmen görüyorsunuz böyle çok tok hissettiriyor. Trim sesi yok otomobilde mesela. Ben trim sesi olmamasına şaşırdım yani. Otomobil şu an 15.000 kilometreye gelmiş. Yani biraz da kilometre yapmış. Yani normalde ben 3000'deki ya da 4000'deki, 2000'deki B sınıfı otomobiller teste geldiği zaman ben trim sesi duyuyordum arkadaşlar. Bu otomobilde yok. Yani şöyle söyleyeyim aslında. Honda'nın burada iyi bir iş çıkardığı her halinden belli bu otomobil. Eksi yanı fiyatı demiştim. Şimdi fiyatlara baktığımız zaman 1.6'larda değişiyor. 1.6, 1.7'ler. Yani katalogdan bakabilirsiniz arkadaşlar Jazz Crosstar'ın fiyatına. Şimdi fiyatlar biraz pahalı. Yani açık söyleyeyim ben Civic'te de aynı şeyi söylemiştim ama şimdi neyin fiyatı ucuz ki? Ona geliyor. Şimdi böyle bir otomobil aldığınız zaman ya bu evladiyelik yani en az bir 5-10 yıl kullanırsınız çok rahat bir şekilde bu otomobili. Çünkü yeni teknolojilerle donatılmış adaptifi, şerit takibi, direksiyon ısıtması, Apple CarPlay kablosuz bağlanıyor bu arada. Yani bu otomobilde arayacağınız ne olabilir? Ambiyans aydınlatması yok, o olabilir. Kablosuz şarj yok, o olabilir. Başka da yani bu otomobilin bir 5-6 sene sonra 10 sene sonra yeni nesil otomobillerden eksik yanı ne? Bir tek bağlantılı olmaması olur. Yani artık çoğu otomobilde bağlantılı olarak pazarlama şeyi sunuluyor ama ben yani çok fazla böyle beni şey yapan bir şey değil bu. Hani elektrikli otomobil eyvallah da yani normal otomobilin bağlantılı olması ya da ne bileyim. Ben böyle şeylere biraz karşıyım arkadaşlar. Hani artık buna şey mi dersiniz, ne derler? Paranoya mı dersiniz, komplo teorisi mi dersiniz ama yani her şeyin, her otomobilin bir internete bağlı olması ve ben bunu telefon üzerinden kontrol edebiliyorsam, bu application geliştiriliyorsa arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Benim bir otomobilim var. Bu otomobil bağlantılı ve ben bu bağlantılı otomobilimle arkadaşlar telefonumdan istediğim gibi kontrol edebiliyorum. Çok güzel bir şey. Her şeyini uzaktan açıp kapatabiliyorum ama bunu ben yapabiliyorsam benim otomobilimde başkası da yapabilir. Biraz aslında buna kayıyor iş. Yani çok iyi yazılımlar var. Eyvallah, çok iyi korunuyor falan ama hani insanın aklını kurcalamıyor değil. Buna da tabii ki hani ben sadece şey için söylüyorum, ne derler? Hani düşündüğümü söylüyorum. Öyle bir tezim ya da ya abi bence bağlantılı otomobil kötü bir şey değil yani. Ben sadece bütün ihtimalleri değerlendiriyorum. Her şeye böyle toz pembe yaklaşmıyorum. Bu arada bakın yokuş iniyoruz. Gördüğünüz gibi brake modda tık batarya kendini şarj etti. Neredeyse full'e geldi arkadaşlar ve elektrik motoruyla gidiyoruz şu an. Yani bayağıdır bir arkadaşlar benzin motoru kapalı. Yani dediğim gibi bu gerçekten çok güzel bir şey. Şehir içerisinde bu otomobil bence Biçilmiş kaftandır. Yani boyutlarıyla vesaire. Bir de son olarak yol tutuşundan bahsetmek istiyorum. Yol tutuşu arkadaşlar B sınıfı standartlarında aşırı iyi bir yol tutuşu yok. Zaten bu viraj kasma otomobili değil ama dediğim gibi ESP'si, elektronik sistemleri vesaire her şey gırtlak dolu olduğu için otomobil sizin böyle fizik kurallarını aşırı zorlamadığınız sürece yoldan çıkmanıza izin vermiyor arkadaşlar. O konuda içiniz rahat olsun. Yavaş yavaş da sona gelmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim, Honda Jazz Crosstar hem yerden yükseltilmiş yapısı hem duruşu hem de sunduğu seçeneklerle ailelere, çocuklu ebeveynlere, eşlere, evin ikinci arabası olarak kullanılabilecek şekilde hizmet verebilecek bir otomobil, yani arka bagajıyla vesaire. Çok mantıklı ve kullanışlı bir araç olmuş. Honda'yı bu konuda tebrik etmek istiyorum. Tek dediğim gibi tipi bana hitap etmiyor. Onu da arkadaşlar hitap eden illaki ya da bunu göz ardı eden insanlar illaki vardır. Yani müşteri portföyü de ona göre zaten burada beni hedeflemiyor Honda bu otomobille. Sizler bu otomobil hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan da abone olursanız çok sevinirim. Siz nasıl buldunuz Honda Jazz Crosstar'ı aşağıya yazın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şu ablaya yol verelim. Ona selam vermiş gibi oldu ama aslında size selam verdim. Görüşmek üzere.